Türkiye'nin saç ekimindeki başarısı artık dünyaca biliniyor. Peki saç ekiminde Türkiye'yi tercih edenler için süreç nasıl ilerliyor? Orhan Bey, saç ekimi için Türkiye'ye gelen hastaların lojistik ve tedavi süreci nasıl ilerliyor?
Yurt dışından gelen hastalar bilmedikleri bir ülkeye geldikleri için onların konforunu ve güvenini sağlamak çok önemli. Bu anlamda uçaktan indikleri andan tedavi tamamlanıp ülkelerine dönene kadar tüm süreçler saç ekim merkezlerinin kontrolünde ilerlemeli. Hastayla kurulacak iletişim bu süreçte en önemli faktörlerden biri. Tüm bu süreçte hastanın konforunu sağlayan birkaç unsur var. Birincisi, havalimanından oteline ve otelden hastaneye transferinin yapılması. İkincisi, iyi bir konaklama imkanı. Üçüncüsü ise hastanın beklentilerini doğru anlayacak ve ülkemizi en doğru şekilde temsil edecek profesyonel personelin olması.
Saç ekimi işlemi her hasta için uygun olmayabiliyor.
Öncelikle tedavinin sağlıklı ilerleyebilmesi için kişiye detaylı bir sağlık taraması yapılması gerekli. Bunun sebebi ise operasyona uygun olup olmadığından emin olunmasıdır. Saç, sakal ve kaş ekimine bazı hastalıklara sahip kişiler uygun değildir. Operasyona uygun olan kişiler için artık işlem süreci başlar. Ekilecek greft sayısına göre değişmekle beraber işlem yaklaşık 5-6 saat sürmektedir. Sedasyon ve lokal anestezi yapıldığı için hastanın bu süreçte konforu oldukça yüksektir. İşlem tamamlandıktan sonra kullanması gereken ilaçlar ve saç bakımı ürünleri konusunda özenle bilgilendirilir. İşlem bittikten sonra kişiyle ilk 24 saat iletişim ve temas halinde olunması diğer önemli bir husustur. Kişiler ilk günün ardından doktor onayı ile Türkiye'de turistik faaliyetlerini yapabilirler. İşlemin ardından hastalar 3 gün sonra ülkelerine uğurlanır. Tabi bu süreç burada bitmiyor. Kişiyle en az 3 ay temas halinde olunması gerekli. Türk misafirperverliği ve profesyonel sağlık hizmeti ile birlikte Türkiye'nin sağlık turizminde dünyanın öncü ülkelerinden biri olmayı sürdüreceğine inanıyorum.